Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gizli laboratuvar dosyası etkinliği nedir, veri doğrulama şifresi ne, bundan bahsedeceğim. Etkinliğe geçiş yapmadan önce ben bu sayfaya nereden girdim, bundan bahsedip bunu göstermek istiyorum. Bakın etkinlik kısmına geçiyoruz. Bu kısma tıklıyoruz. Kısma tıkladığımızda üstten ikinci kısım gizli laboratuvar dosyası etkinliği. Şimdi etkinliğimize bir geçiş yapalım. Etkinliği anlayalım. Ne var ne yok. Sol üst kısımda soru işareti varmış. Büyük ihtimalle kurallar var. Öncelikle kuralları bir inceleyelim. Talimatlar. Birinci talimat, gizli laboratuvar dosyasını açmak için bir şifre gerekir. Şifre laboratuvar kılavuzlarından birine zekice gizlenmiştir. İkinci talimat, laboratuvar kılavuzu dosyalarını resmi PUBG Mobile topluluğunda bulup çözebilirsin. 3. Laboratuvar kılavuzu dosyalarının bir kopyası da dikkatli gözler için resmi internet sitesinde bulunur. 4. 3 farklı gizli laboratuvar dosyasını açmak için 3 ayrı şifre vardır. 5. Lütfen laboratuvar dosyalarını tek başına karıştır ve şifre dahil gizli bilgileri başkalarıyla paylaşma. 6. Laboratuvar yönetimi şifreyi sık sık unutur. Birkaç denemeden sonra ise genelde hatırlar. Takılacak olursan birkaç kez hatalı bir şifreyi girmeyi deneyebilirsin diyor. Şimdi kurallar bu şekildeymiş. Sağ üst kısımda Hints diye bir kısım var. Buraya tıklıyoruz. Bakalım neler varmış. Gizli laboratuvar dosyası diyor. Buraya tıkladığımızda bizi ana sayfaya atıyor. Laboratuvar kılavuzu diyor. Bir de buraya tıklayalım. Meteoroid. Kapalı kalmalıdır. Kaynağı ve yapısı belirsiz. 2.8 güncellemesiyle birlikte zombi modu oyuna ekleniyor. Ve zombiler daha da gelişmiş bir şekilde modda karşımıza çıkacak. 2.8 güncellemesi hakkında bir video yayınlamıştım. Kanala gösterebilirsiniz. Bu arada bu tarz gönderileri PUBG Mobile'in resmi YouTube ve Instagram sayfasından da takipleyebilirsiniz. Bu gönderiyi ben hem YouTube hem de Instagram sayfasında görmüştüm PUBG Mobile'in. Birinci şifremiz Meteoroid. Bunu bir aklımıza tutalım. Çünkü her yerde Meteoroid yazıyor. Bu bir ipucu olabilir. Sayfayı kaydıralım. Kılavuz indiriliyor. Tahmini tamamlanma tarihi 9. ayın 2'si diyor. Yani 2 Eylül'de tamamlanıyormuş. Şimdi buradan da bir çıkışımızı biz yapalım. Bir de isimsiz video 001 MP4 varmış. Bir de bunu inceleyelim. Virüs zombi. Bir de bunları not edelim. Açalım bakalım videoda ne varmış. Aa, ben bu videoyu da görmüştüm. YouTube ve Instagram sayfalarında paylaşılmıştı. Oo. Bakın gördüğünüz üzere 2.8 ile birlikte gayet güçlü ve güzel zombiler geliyor. Şimdi 3 tane ipucu var elimizde. Gelin hep beraber bunları bir şifre olarak deneyelim. Birinci ipucumuz meteoroid'ti. Hata alsak bile deneyin diyordu. Deneyelim. İkinci denemem. Üçüncü denememiz. Tamamen bu yanlış diyor. Bir de bu şekilde deneyelim. Yanlış dedi.
Bu bazı resmi PUBG Mobile Instagram sayfalarında Meteorite, bazılarında Meteorite diye paylaşıldı. Bundan dolayı Meteorite'yi de denedim. Şimdi zombi ve virüsü deneyelim. Şimdi zombiyi deniyoruz. Hoş geldin araştırmacı 0907 dedi. Yeni zombilerden bahsediyor burada. Vahşiler. Bu iri zombilerin sağlık oranı yüksektir. Kaslı sağ kolları bir silaha evrilmiştir. Bu kol silahı farklı saldırılarda bıçağa ya da kalkana dönüşebilir. Kalkan halindeyken oyunculara hücum eder ancak kalkanın zayıf noktasına vurulursa bu saldırı yarıda kesilir. Yakın dövüş silahlarıyla onlara ciddi hasar verebilirsiniz. 2.8 güncellemesiyle birlikte oyuna bıçak ekleniyor. Büyük ihtimalle bıçakla yüksek hasarlar verebileceğiz. Deney raporu 002'ymiş bu. Şimdi bir de 0907 demişti. Bu da şifre olabilir. Gelin bir de onu deneyelim. 0907 ile yazdık. Bakalım. Tamam dedik. Hoş geldin 0907 dedi ve deney raporu 001 açıldı. Mutant ve yırtıcılar. Mutantlar 3 çeşit mutant bulunur. Ortalama becerilere sahiptirler ve tek şekilde saldırabilirler. Yırtıcılar. Bu zombiler oldukça hareketlidir. Zıplayarak hızla ilerleyebilirler. Ben hareket diyecektim bir an. Saldırmak için pençelerini kullanırlar. Zayıf noktaları kafalarıdır ve vurulduklarında karşılık veremezler. 2.8 güncellemesiyle birlikte dediğim gibi değişik değişik zombiler oyuna ekleniyor. Ama ilk gördüğümüz en büyükleriydi. Yani boss gibi bir şeydi. Burada da yani gördüğünüz üzere 3 çeşit zombi gözüküyor. Bana göre bu asker zombi. Şimdi diğerine bakalım. Bu kesin mutant. Yani şeklinden belli. Bu da yırtıcıdır yüksek ihtimalle. Enfeksiyon setine benziyor üstündeki. Şimdi üstüne tıkladım. Video olarak daha da büyüdü. Zombileri yakın şekilden de inceleyelim. Bayağı iyiler. Tasarımları mükemmel olmuş. 2.8 güncellemesini iple bekliyorum. Yani böyle derler, tarihi iple çekiyorum. Gerçekten tarihi iple çekiyorum yani. Yani zombi modu PUBG Mobile'in en iyi modlarından bir tanesidir. Firavun modu, Runik güç modu, ayna dünyası ve beraberinde birçok efsanevi modu da bulunuyor tabii ki. Oyuncuların isteği üzerine zamanla işte en beğenilen modların benzerleri gelecektir. Bir diğer şifre ise slash. Tamam diyelim. Doğrulamamız başarılı oldu. Deney raporu 003'te bu şekilde yepyeni güçler. Bize de böyle bir güç geliyor. Genetik malzemeler almak için vahşileri alt edin diyor. Bu malzemeleri kuşanarak özel saldırı ve güçlere sahip olun. Uçan darbe, hücum edin, havaya sıçrayın, yere vurarak ve yüksek miktarda alan hasarı verin. Vahşi darbe, bir yöne doğru hücum edin ve yol boyunca düşmanlara hasar verin. Böyle güçler bulunuyormuş. Bunu da inceleyelim video olarak. Bu eklentiyi taktığımızda bayağı güçlü olacağız. Bayağı iyi.
Tekrardan güncel olarak 2.8 zombi modu incelemesi videosu paylaşacağım. Beklemede kalın. Yeniliklerden haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun yanında bir zil var. Zili tüm yaparak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Ya da aradığınız şeyin başına da sonuna Mexaniki AZE yazarak da içeriklerime ulaşabilirsiniz. Bu 2.8'in bir tanıtım etkinliği denilebilir. Gayet güzel gözüküyor zombiler, özellikler. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına da bekliyorum. Bu gördüğünüz görseller 2.8 yeniliklerine ait. 2.8 ile birlikte bu yeni özellikleri gameplay olarak keşfedebileceksiniz. Aynı zamanda 2.8 güncellemesi içeriklerinde neler olacak? Kanalda videosunu paylaşmıştım. Kanala göz atabilirsiniz. Tekrardan güncel olarak bir içerik videosu da paylaşacağım. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda 3 adet kod gösterdim. Bu kodlarla birlikte işte yeni güçleri inceledik. Posta kutusuna da envantere şifre girdiğimizde ödül gelmedi. Şimdiden bilginize sunarım. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.